Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Güzeller güzeli başarılı oyuncumuz Ayça Ayşin Turan Instagram hesabından güzel bir e, videosunu paylaştı. Kulağına piercing yaptıran Ayça Ayşin Turan bir takım işler notuyla bunu paylaştı. Ee, Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.